Merhaba arkadaşlar, ben Ece. Arkadaşlar bugün sizlerle evet, bugün bir bölüm çekmiyoruz. Bugün sizlerle şimdi sürümü bir saniye açılınca göstereceğim arkadaşlar. Yeni benim yüklediğim sürüme yeni gelen eşyalara şey yapacağız arkadaşlar, bakacağız. Yani üçüncü bölüm çektikten sonra demiştim ki eşyaları inceleyeceğiz falan demiştim. Arkadaşlar pazar video gelecekti. Evet, pazar video gelmedi. Neden gelmedi? Keyfimden gelmedi. <laughs> Yani o yüzden telafi olarak bugün video atacağım. Pazartesi atamadım. Canlı derslerim vardı. Herkeste olduğu gibi. Oyunun sesini kısıyorum. Kısıktır inşallah. Sorun çok oluyor çünkü. Ha, kısık. Ya ben kısmadım. Kısık. <laughs> Fark etmez. İkisi de yani kısık olduğu için fark etmez. Boş boş konuşuyorum şimdi. Hala oyunum açılmadı. Her zaman bu oyun böyle bir oyun. Hiçbir zaman açılmıyor. Arkadaşlar açılsa şaşarım. <laughs> 78. Bakmıyorum hadi. Hadi bakmıyorum. Bakmıyorum. Hadi açıl. <laughs> Ay 78. Hadi oldu. Yeni map açacağız. Arkadaşlar. Yeni map açana kadar da oho. Sürümü şimdi söyleyeceğim. Bir şey yazıyor ama. Bekle, çok kastı oyun şu an. Mobizen kayda ya. <laughs> Açılısı diye bak. 5 metre. <laughs> Hadi açıl açıl. Ya ayarlara girmedim ki ben. Ne oldu ya? Bir yere girdi gene bak. Kendi kendine bir yerlere girmiyor benim Minecraft. Girmeyi seviyor benim Minecraft'ım. Hadi ya. Hadi hala yüklenmedi. Evet arkadaşlar, şimdi ayarladım. <laughs> Yani şeyi açtım. 1.17.10.20 sürümün yani evet arkadaşlar 20 sürümünde yeni eşyalar geliyordu arkadaşlar. 20 tane böcek gelmiş. 4. bölümde görmüştük. 4. bölümü çektim herhalde ben. Minecraft taktık ama çok kolay 4. bölümde herhalde görmüştük. Böcek vardı. O böcek işte. <laughs> Yani çok tatlı bir böcek. Ama içinden sadece XP çıkıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Merak ettim ben. Bir deneyeyim dedim.
Bakayım dedim. O yüzden böyle yapıyorum. Bir sürü çiçekler mi çiçekler de gelmiş. Bir sürü yeni taşlar gelmiş. Bak. Yani yeni bir tane maden gelmiş. Hem de bir sürü yeni maden gelmiş. 2-3 tane falan gelmiş. Bunlar sürpriz olsun map açılana kadar. <laughs> Evet kötü ben <laughs> söylemiyorum. Söyle. Yok, çatlayın merakınızdan söylemeyeceğim. <laughs> Yükleniyor, yükleniyor. Bak bu sefer bizi yormadı hiç. Çok şükür yormadı. Kolayca açılıyor. Evet ve açıldı. Hı, güzel. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle alacağım. Ben <laughs> Steve'im ama. Tamam hadi bakalım. Arkadaşlar bak şu böceği alıyorum ilk başta. Bak su kovası var. Onun kovası da var. <clears throat> Arkadaşlar ham demir var. Ham altın var. Tamam bunları biliyoruz zaten. Ham bakır var. Bakır külçesi var. Netherite o bilmem ne. Ondan sonra ametist diye bir şey var mıydı bilmiyorum ama yani o kadar da bilmiyorum. Prismarine diyor. Phantom. Ha, bunlar vardı. Ben <laughs> yeni görüyorum. Şöyle bir şey var ama yani ne işe yaradığını bilmiyorum. Birkaç defa da aldım aslında. Tamam burada bu kadar. Zırhlardan bakın. Dürbün. Dürbün gelmiş yine. Saati vardı. Bir sürü şey gelmiş. Hem altın bloğu. Hem bakır bloğu. Hem demir bloğu. Yalnız ham. Hepsi ham. Şimdi buraya girelim bakalım. Burada parlayan mürekkep kesesi diye bir şey var. Sivri damla taş, sarkan kökler, büyük düşen yaprak, <laughs> yosun bloğu, <laughs> yosun örtüsü, kökleşmiş toprak, damla taş bloğu, küçük düşen yaprak, spor çiçeği, açelya, çiçekli açelya, parlayan liken. Ben bunları şu açelya bir de parlayan liken onları kullandım, güzel ya. Hepsini alıyorum. Onu bakayım. <laughs> O kadar attım attım attım. Bunlar inşallah benim şey geliyordur. Bu büyüyor mu? Filizi diyor da. Hı, büyüyormuş herhalde. Attım hepsi. Şimdi alacağım. Oo, bir sürü şey var. Şimdi bakalım. <laughs> Ne haber?
Aa, oraya gitti. Nasıl ölmüyor burada böyle? Şunun bir tipine bakacağız şimdi. Bey, ne yapıyorsun? Ha? Nasılsın? Aa, kafası oynuyor, şuna bakın. Seni şimdi öldüreceğim. XP çıkar mı bilmiyorum ama. Çıkar inşallah. Aa! Aa, ölüyor. Nefessizlikten yattı yere. Bir şey oldu. Bu saldırıyor mu ki? Ha, vurunca bir şey oluyor. Dur. Bu dur. Aa, çok güzel. <laughs> Bir saniye, tamam. İlk önce şunu yapacağız değil mi? Niye ölmüyor bu? Öldü. Bir şey çıktı mı? Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi arkadaşlar şunu at. Bunu öyle inşallah atılıyordur diye. İnşallah atılıyordur diyeceğim. Heh, baktım tam suda. Dürbün. Bakıyoruz. Çok güzel ya. Şimdi bir gece yapmak istiyorum. Gece yıldızlarım falan bakacağım. <laughs> Saat akşam yapacağım. Akşam. Ne? Allah Allah. Saat hı, gece yarısı yapacağım bakın. Du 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 du. Dürbün. Ya bence iyi olmuş ekledikleri. Ay, ay nerede? Ama bu uzak gösteriyor. Aa, çok güzel. <laughs> Böyle görünebiliyor. Tamam, şimdi gündüz yapalım. Yanlış yere girdim. Gündüz diyorum. Yaptık. Şimdi şu suyu buradan bir kaybedelim. At. Hamburger bloğu. Bunlar sadece blok olarak arkadaşlar. Az su şuradan gitse. Bir şey diyeceğim. Biz bunları şey yaptıklarımızı sıralayalım. Bekle. Bir şey geldi arkadaşlar aklıma. Bir dakika beklemeni istiyorum. Aa, bak burada yeni gelen şey bir tane daha bir şey var. Zırhlarda, ha zırhları bulmuştuk zaten. Buradan her şeyi aldık mı? Evet, her şeyi aldık büyük bir ihtimal. Evet, aldık ya. Blok. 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 Bir saniye. Kaç tane eşya var diyeceğim de. Şurada hep bir eşya var. Sayalım.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27 tane şey koyacağız buraya. 1, 2, 3, aa parlıyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. 20 tane yaptık şimdi de. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 <laughs> bu kadar herhalde. Uçtuk, uçtuk, uçtuk. <laughs> Bu kadar eşya mı var bizde şimdi? Hepsini deneyeceğiz. Bunu da buraya koyuyoruz. Tamam, koymuyoruz. Çıkar. Bu da işte böyle parlayan eşya çerçevesi diyor. Şimdi yosun bloğunu bir bakacağız. Şunu şöyle bir koyalım. Çık azıcık. Böyle giderken mesela insan fark etmez koşarken falan. Evet, fark etmez. Bu yosun bloğu. Ya da öyle. Tamam. Kapatalım. Koyduk oraya. At bakalım. Şunları alalım. Dur, bunlar şimdi değil. <laughs> İlk önce blokları deneyelim. Evet. Bloklarımız bu kadar var. Tomurcuklanan ametist. Ametist. Bir şey oluyor mu bunda böyle zıplayınca falan? Yok, bir şey olmuyor. Yani sadece blok olarak yapmışlar. Bu da ametist bloğu. Ha, tomurcuklanan ametiste dönüşüyor mu ki bu? Yok. Tamam <laughs> arkadaşlar, bunu da denemiş olduk. Damla taş bloğu. Farklı bu da işte, şöyle görünüş şöyle. Böyle işte. Şundan kökleşmiş toprak. Aa, şey gibi aynı. Kökleşmiş ama hazır dikilebiliyor herhalde. Dur. Ham demir bloğu. Demir, ham demir. Böyle o da. Hızlı geçiyorum. <laughs> Yavaş yavaş inceleyelim. Bakalım. Ham altın bloğu şey gibi hani ışık var ya. Neydi onun adı ya? Unuttum adını. Ha, şu ışık taşı. Işık. Işık var ya. Bir de şunu denedik değil mi biz? Denedik. Evet, denedik. O yüzden şunu şöyle koyacağım ben. Aksolost. Aksolost kovası.
Hı. Ham bakır bloğu. Şunu koymadık, pardon. Ham bakır bloğu. Bu da böyle içinde yeşil mavilikler falan var, yeşillikler var. Blokların hepsini denedik. Arkadaşlar. Atıyoruz. Şimdi şeylerden şu filiz, şunları çok merak ettim. Dur. <laughs> Sırayla dizeceğim. Yani niye oraya gidiyorum? Böyle. Spor farklıymış. Tamam, bunlardan devam edeceğiz. Ya gene girdi oraya. Ben oyunu biliyorum zaten. <laughs> Of ya. Tam olarak basmak lazım oluyor. Bu orta ametist filizi. Bu büyük ametist filizi. Ametist. <laughs> Konuş yapılmıyor ki. Böyle. Büyük, büyük, büyük. <laughs> Merdiven gibi arkadaşlar şöyle. Yükseliyorsun azıcık. Yani. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama sizin kılı... Aa, ama sizin kılıcı olabilir belki. Bakmadık ki. Zaten yokmuş da. Hı. Evet. Şöyle bunların hepsini yanlış koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi az kaldı diye düşünüyorum. Yok. Şimdi arkadaşlar şu yapraklardan falan filanlarla devam edelim. Spor diye konulmuyor arkadaşlar. Öyle bir sorunumuz var. Sesim kötü çıkıyor olabilir. <laughs> Kusuruma bakmayın. Büyük düşen yaprak. Buna kanal ismi söylersem telif yer miyim diye bir şey diyecektim. Evet. Öyle diyecektim ama belki yerim. Bir videoda görmüştüm. Bunların hepsini gördüm bak. Bu düşüyor böyle arkadaşlar. Bu böyle düşüyor. Mod da değil. Bu sürüm. Bak böyle. Durduk ya. Bak bu geri düzeldi. Hop. Şunu şöyle al. Hop. Düşüyor burada. Hop düştü. Kaydırak şey tahterevalli gibi. Bak. Böyle işte arkadaşlar. Bu da çok güzel. Nasıl gözüküyor şuna bakar mısın? <laughs> Böyle gözüküyor. Çiçekli açelya. Bunu ben çok sevdim arkadaşlar. Böyle sadece toprağa koyulabiliyor ama. Böyle duvarları taşa falan koyulamıyor. Hı. Küçük düşen yaprak. Niye koyulmuyor? Bazıları koyulmuyor ya. Bir şey diyeceğim. Bunun üstüne mi koyuluyor ki? Hep hiç koyulmuyor. Arkadaşlar bunlar nasıl yapılıyor ben bilmiyorum. Bak bu spor çiçeği. Bu da yapılmıyor bak. Bu da koyulmuyor. Koydum gitti. Açelya. Bu da yapraksız <laughs> açelya. Bu sadece açelya. Şöyle koydum. Yosun örtüsü arkadaşlar. Bu sahte çimen gibi aslında. Bak şimdi buraya tabela koyarsın. Tabela koymuş gibi düşünsek. Evet, tabela koydum diyelim ki. Üstüne bunu koyarsın. Şöyle bekle. <laughs> Her şey uyumlu da ayrı. Üstüne de böyle bunu koyarsın. Şu yok gibi düşünün, tamam mı? Yok böyle. Koyulmuyor da. Hah, yok, tamam mı? Böyle hop düşersin yere, tuzak kurarsın arkadaşlar falan. Bence iyi olur <laughs> arkadaşlar. Ben buna yosun örtüsü demiyorum. Sahte çubuk. Parlayan liken. Bunlar böyle yol gibi. Duvarlar falan asılabiliyor yosun gibi işte. Bu böyle yukarıdan sarkıyor. <laughs> İşte arkadaşlar bu da böyle şey parlıyor, ışık veriyor. Görünüşe bak, şey gibi, labirent gibi. <laughs> Sarkan kökler. Bloğumuz bitmiş. Evet, çok güzel. Hemen şuradan bir meşe alalım. Yok, her şey taş alalım. Ne attım? Bir şey attım ama. Taş alacağım, taş. Taş, evet taş. <laughs> Ya niye her şey gidiyor? Heh, oldu. Hop hop. Şöyle sarkıyor bu da böyle. İçinden de geçebiliyorsunuz ama böyle düşüyor bu. Ne kalma burada. Tamam, bunları da denedik. Sonra sonları zaten denemelik şeyler değil. Heh, şunları da alalım.
Paratoner diye bir şey var arkadaşlar. Ama paratonerin ne olduğunu çözemedim ben. Hiçbir şeyini sadece konuluyor. Koydum şöyle. Parlayan mürekkep kesesi. Bu da yani parlıyor sadece. Hem bakır külçesi. Bundan da kılıç falan filan gelirse iyi olur. Yani şu an kılıç, bakırlı kılıç falan ve yok. Bu da hem bakır hem altın hem demir. Bu da böyle sivri damla taş. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Burada denediğimiz şunları atalım bir. Atılmıyor. Hop. Böyle arkadaşlar denediğimiz her şeyi şey var. Benim en sevdiğim buradan hangisi hangisi diye şey yapacağım. Çiçek olarak Açelya'yı çok sevdim ha. Açelya çok tatlı. <laughs> Hayvan olarak bir tane var. <laughs> Maalesef. Şunu çok sevdim ben. Bu çok tatlı. Ama böyle zehirli mehirli bir şey. Onu anlamadım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olup yorumlara kalp <laughs> bir saniye arkadaşlar. Dilim dolandı. Ben size kalp atıyorum değil mi? Evet. Yorum yazmayı, abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Görüşürüz.